Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda BobCAM V9'da makine ayarı nasıl oluştururuz onu göreceğiz. İlk önce bu yüzeyime bir tane çizim açıyorum. Buradan merkez çizgisini seçiyorum. Bu şekilde çizimimi oluşturdum. Sonra unsurların içinden referans, burada koordinat sistemlerim var. Buna geliyorum. Parçamı tel kafesi alıyorum. Çizimini görmek için. Orijin noktasını seçiyorum. Tam ortasını gördüğünüz gibi. X yukarı baksın dedim. Y sağ tarafa baksın dedim gördüğünüz gibi. Y'nin yönünü değiştiriyorum bu şekilde. Tamam dedim. Sol taraftan koordinatımızı oluşturduk. Sol taraftan CAM parçasının üstüne gelerek yeni iş diyorum. Tornalamayı seçiyorum burada. Tamam diyorum. Katı gövde istiyor benden. Katı gövdemi seçtim. Tamam dedim. Stok koordinat sistemimi istiyor. Buradan koordinat sistemimi seçiyorum. Bu şekilde. İstersem çaptan stoğa 100 verebilirim. Sol tarafta gördüğünüz gibi. İç çaptan verebilirim. İç çapı boşaltabilirim. Veya direkt boydan da verebilirim. 150 diyeyim. Gördüğünüz gibi. Stoğumu bu şekilde oynatabiliyorum. Tekrardan ileri dedim. Şu makine ayarımı seçiyorum koordinat sistemimden. Tamam dedim. Makine ayarımı oluşturmuş oldum. Tornalamayı tekrardan siliyorum. Tekrardan yeni iş dedim. İlk önce tel kafesi stoğu göstereceğim. İlk önce sol taraftan çizim açayım. Üst düzleme bir tane çizim açtım. Buraları objeye dönüştür dedim. Pardon. Bu şekilde yapacağım.
Tam ortasından. Köşeyi de objelere dönüştür dedim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bunu gizliyorum. Sadece çizim kaldı şu an. CAM bölüme tekrardan geldim. CAM parçasına sağ tuş yaptım. Yeni iş dedim. Tornalamayı seçtim buradan. Tamam dedim. Katı gövdem olmadığı için seçmiyorum. Tekrardan ileri dedim. Buradan döndür katı oluşturu seçiyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce koordinatımı seçiyorum. Ondan sonra aşağı gelip ebatımı seçiyorum bu şekilde. Stok oluştur dedim. Gördüğünüz üzere döndür katı oluştur da bu kadar da. İleri diyerek makine ayarımı tekrardan da seçebilirim. Tamam dedim. BobCAM V9'da makine ayarı ve stok oluşturma bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.